Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün burada tek başıma oturuyorum. Hepinizin bildiği üzere evimizde kalmamız gerekiyor. Salgın bir hastalıkla mücadele ediyoruz ama evde otururken en azından boş durmayalım. Sizler için de bir şeyler yapalım istedik. Ve sosyal mesafeye saygılı Meydanı Boş Bulduğun ilk bölümünü bugün çekeceğiz. Birazdan Berkay Ateş'i arayacağım buradan ve online bir şekilde bir program yapmaya çalışacağız. Hazırsanız kendisini arıyorum. Nasılsın abi? Ev hayatı nasıl gidiyor? Çıldırma safhasına geldin mi yoksa onu aştın mı mesela? Nedir durum evde?
Daha çıldırma safhasına gelmedim ya. İyiyim yani evde. Şu an için bana iyi geliyor ama bazen böyle içim bağırıyor yani <laughs> sıkıldım falan diye. Ama şu an için iyiyim yani. Bayağı okuyorum, izliyorum falan. Birkaç gündür de neyse yazmaya başladım. En başta böyle hiç kafamı veremiyordum. Sürekli bir takip hali. Hala öyleyim gerçi de. İşte çiçeklerle <laughs> falan birlikte kendimi doğada hissediyorum.
<laughs> Abi seninki çok iyiymiş. Ben bayağı mesela artık kafayı yemek üzereyim ve sürekli mutfağa gidiyorum abi.
Ha, evet tabii ki.
Sürekli mutfağa gidiyorum.
Evet.
Ve çok sinir bozucu. Herhalde bir 100 kilo falan olarak atlatacağım bu dönemi.
Evet. Yani o yüzden ben de mesela telefonla konuşacaksam evde yürüyerek konuşuyorum ki kalori yakayım. <laughs> Ondan sonra bir şeyler. Yani şimdilik iyi yani. Umarım yani uzun sürecek gibi duruyor ama
Ya evet, galiba ben de başta iyimserdim ama arkadaşlar şu an biraz durum iç açıcı gitmiyor gibi görünüyor.
evet. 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 Umarım bizim tahminimiz gibi olmaz yani.
Evet.
Ama evde iyiyim yani. Şu an iyi hissediyorum. Burnum akıyor biraz.
Abi onu sorma. Bir alerjisi olan arkadaşlar bilir. Valla ben zaten sokağa çıkmaya korkuyordum yani bu evde kal olayı olmasa bile. Çünkü sürekli burnum akıyor, öksürüyorum falan arada.
Abi yani burun akıntısına şükredecek duruma geldik.
Eyvallah. <laughs>
Burnum mu akıyor? Oh iyi ki burnum akıyor ya. Hapşırıyor muyum abi? İyi ki hapşırıyorum falan yani. Ya hapşırmasaydım ya burnum akmasaydı falan, anladın Yani hapşurduğum zaman böyle <laughs> ağlayasım geliyor.
Değil mi ya? Değil mi? Eyvallah ya.
Çok şükür hapşırıyorum falan. Yani çünkü belirtileri değil falan ya yani.
Evet evet abi. İnsan iyice paranoyak oluyor gerçekten. Çok zor bir dönem.
Tabii.
Umarım bir an önce biter.
Evet. Evet. Evet.
Abi hazırsan o zaman biz kendi eğlenceli içeriğimize geri dönelim.
Evet. Buyurun.
Sana türlü türlü sorularımız var.
Evet, bekliyorum.
Ve bunu ilk kez bu şekilde online bir şekilde yapıyoruz. Biraz değişik ama bakalım nasıl olacak hep beraber.
Abi umarım güzel olacak.
<laughs> İlk kurbanım da sensin abi. Teşekkür ederim.
Eyvallah, ne demek. Ben genelde böyle programların ilk ya da ikincisi oluyorum.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Şey yani. <laughs> Alışkınım yani.
Harika. O zaman ilk soru geliyor abi. Bir TEDx konuşması yapacak olsan hangi konuyu seçerdin?
Hangi konuyu seçerdim? Abi herkes de yapıyor bu arada.
Evet. Sen niye yapmıyorsun mesela?
Ben de yapacağım. Burada başlatacağım. <laughs> Evde küçük bir kırmızı halı <laughs> ortasında duracağım.
<laughs>
Karşımda insanlar var gibi. Ben de evde yapacağım. Başlığı ne olurdu? Valla herkes de yaptığı için herkes çok mu biliyor diye bir başlık atabilirdim yani.
Oha çok <laughs> ofansif ama biliyorsun bu ara ofansif mizah konusunda da türlü tartışmalar var.
Evet. Başka bir tartışmalar var yani.
<laughs> Yeni bir dal.
Ama işte yani çağırdınız madem bu konuşma için herkes çok mu biliyor yani? Herkes bayağı biliyormuş gibi. O yüzden başlığım bu olurdu yani.
Ama bence keyifli bir konuşma olabilir ya. Ben dinlerim.
Evet. Eyvallah.
Bir izleyici kesin abi.
Sana yapayım o zaman ben <laughs> hemen bir kırmızı halı.
O zaman devam.
Evet, devam.
Peki Guinness Rekorlar kitabına girmek istesen deneyeceğin bir şey var mı? Hiç böyle aklından geçirdin mi? Ben şununla bu rekorlar kitabına girerim dediğin bir şey.
Aha, peki yani yapabildiğim bir şey mi yoksa yapamadığım bir şeye uçabiliyor muyum?
Yapabildiğinle başlayalım abi önce. <laughs>
<laughs> Yani ihtimali olan bir şeyle.
Evet, ihtimali olan.
<laughs> Guinness Rekorlar kitabında ihtimali olan bir şey. <laughs> Abi hiçbir şey yok galiba. Ya ama bir insan Guinness'e...
O zaman uçsun bari. Uç abi bakalım neymiş.
Abi mesela eğer başka bir gücüm olsaydı, yapabilitem olsaydı en uzağa uçan insan olmak isterdim.
Aa, peki şey bir aparatla diye düşünüyorum herhalde.
Evet. Aparatla evet. <laughs> Yani bir aparatla yeni akım Hazarfen Çelebi <laughs> akımının temsilcisi olarak en uzağa uçan insan olmak isterdim. Ama kendi yapabildiğimi düşünüyorum abi. Bilmem ha. <laughs> Abi sudoku çözüyorum ben.
<laughs>
Günlerdir. Bak seni beklerken de sehpamdaydı. Yani en çok bir günde en çok kaç sudoku çözülür? <laughs> Buna gidebilirim yani. Zaten sehpamda bu var. <laughs> Bu var. Evet yani bunlar olabilir.
Ölmeden önce yapmam gerekenler listen var mı? Mesela bunun ilk üçü nedir?
Ya geçen gün de <laughs> böyle bir şey konuştuk. Abi kafamız çok <laughs> benim de özellikle koronada ölmeden önce abi el yıkamak, <laughs> egzersiz yapmak ve evde kalmak şu an ölmeden önce yapacağım üç şey.
Bu daha çok ölmemek için yapacağım şeyler listesi olur.
<laughs> Evet, evet. Yani Bunun dışında yapmak isteyeceğim Küba'ya gitmek.
Güzel. Herkes de olduğu gibi herkesin bir merakı var.
Evet, evet. İyice bu belki ihtimali vardı yakın zamanda ama uzak bir ihtimal oldu. Küba'ya gitmek, kendi yazacağım bir filmi çekmek.
Bu zevkli evet. Keşke onu artık ben de yapsam diye ara ara <laughs> aklımdan geçiriyorum.
<clears throat> Yani bence sana bir şey diyeyim mi Anıl? Bu kadar insanlar kendine kaldıktan sonra böyle büyük bir sanatsal patlama, herkesin böyle valla ölümlü dünya ya bir bırakın ben istediklerimi yapacağım böyle bir şeye girebilir yani herkes.
Değil mi? Keşke güzel olur. Gerçekten.
Evet, bence de yani bütün bu buhranlar başka bir şeye evriltir ya. Yani yanlış bilmiyorsam bir arkadaşım söyledi Berlin'de yaşayan Merkel demiş ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşadığımız en büyük sıkıntı. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'nın geldiği hal aslında çok iyi. Yani hem sanatsal anlamda hem sosyal anlamda falan.
Ne?
O yüzden belki <laughs> bizde de başka bir patlama.
Belki bize de değil mi?
<laughs> Aynen, aynen.
Bizde de olur.
Yani bir New Berlin yaşarız yani.
Ay hadi inşallah ya. İnsanlar umarım üretir yani.
Evet,
Boş durmaz üretir.
evet. Yani umarım çok kazasız, belasız, büyük sıkıntılar olmadan atlatırız da Küba, film, diğerini bilmiyorum.
Tamam biz iki de yeterli abi.
Evet.
<laughs> 24 saat için abi başkası olma şansın olsa bir başkasının bedeninde yaşayabileceksin ama sadece 24 saat. Kimi seçersin? Bakalım kimi seçecek.
<sighs> Oyuncu düşünüyorum. Yok abi zaten <laughs> kendi içim.
Oyuncu düşünme.
Aynen kendi içim kendime yetti. Hayır acaba kimin yani mesela işte ne bileyim bir oyuncunun yani yaşlı bir oyuncunun içinde olmak falan filan. Ya aslında bütün bu olaylar olmadan önce yani bu korona falan filan bu iptaller falan olmadan önce Buffon'un yerinde olmak isterdim abi. Bilmiyorum futbolla ilgili misin?
Aa, çok aşırı severim abi.
Öyle mi?
Benim babam futbol antrenörüydü.
Abi öyle mi?
Öyle ilgiliyim. Tabii canım.
Süper. Abi ben de 11 yıl.
Soyunma odaları Bengay Oralet bizden sorulur yani.
Abi Bengay ya. Yani çok kötü bir Bengay yanım da var bu arada.
<laughs> Abi o hepimizin var. Ben basketbol oynadım. O bir ritüeldir. Tahmin ediyorum ne olduğunu.
<laughs> Aynen neyse benim başıma gelmedi de bizim minik takımda bir çocuk yaptı bunu yani. <laughs> Soyunma odasında ağlıyordu sürdüğü için.
<laughs>
Buffon'un abi. Ben çünkü 11 yıl böyle kalecilik de yaptım. Arada bıraktığım dönem oldu falan böyle bayağı. Hep idolümdü yani Buffon. Ondan sonra böyle ne bileyim ya bir Buffon'un yerinde olmak isterdim yani böyle bir.
Peki abi böyle sahadaki andaki Buffon'u mu merak ediyorsun? Normal. Ha, tamam.
Evet evet evet.
Maçtaki Buffon.
Yani Buffon evet sahadaki abi mesela. Ne bileyim yani Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu olan İtalya'nın kalesinde geçirdiği o an.
Daki Buffon.
Evet yani. Çünkü çok iyi bir kaleci abi. Bence dünyanın yetiştirdiği en büyük şey, sporculardan biri.
Evet. Hala da oynuyor yanlış bilmiyorsam.
Oynuyor oynuyor. Yani Peyderpey artık bence bu sezondan sonra zor da. Ne bileyim ya, aklıma Buffon geliyor yani.
<laughs> Güzel.
Hep böyle severim yani.
Bence iyi tercih.
Ya da Thom Yorke abi.
Thom Yorke. <laughs> Herkesi ağlata ağlata ev alan adam değil mi?
Evet.
Öyle bir karikatür mü vardı?
Thom Yorke da olmak isterdim yani.
<laughs> Okey.
Böyle bir falan.
Ama ben Buffon'u daha iyi buldum.
Evet, evet.
<laughs> Abi sahip olduğun en eski eşyan. Böyle vardır ya birkaç jenerasyon önceden gelen.
<clears throat>
Var mı öyle bir şey?
Bir saniye.
Yoksa
Yani bana kalan mı, benim olan mı?
sana kalan da olabilir, senin de olabilir. En eskisi yani.
Ha. Şimdi bana kalanı sorduğun zaman aklıma şu var, evde de duruyor. Rahmetli dedemin radyosu var abi.
Aa, çok iyi.
Şöyle çok eski bir radyo. Biz onunla yıllarca evde böyle Beşiktaş maçı dinlerdik.
Değil mi?
Evet, ben küçükken de Orhan Ayhan'ın anlatımıyla, yani bilmiyorum çok da kötü anlatıyordu Orhan Ayhan. Bir boks maçı gibi anlatıyordu bütün maçları.
<laughs>
Yani ve dedemin böyle sinirli hallerini hatırlıyorum yani. Orhan Ayhan insanların böyle formalarından bahsederken gol oldu diyordu. Beşiktaş deniz tarafındaki kalede ve siyah konç, beyaz şort ve gol oldu falan diyordu. <laughs>
İnanır mısınız? Gol oldu.
İnanır mısınız? Bu arada da 2 dakika evvel gol oldu. O radyo var. Benim en eski eşyam sahip olduğum. Herhalde abi küçüklükten böyle bir yaşında ya da doğduğumda falan çekilmiş böyle hani leğende çıplak yattım vardır ya.
<laughs> Abi neden ya?
O fotoğraf. En eski eşyam herhalde o.
Bak mesela o da hepimizde var.
Aynen yani o leğende falan <laughs> geldim. <laughs> Pozu yani.
<laughs> Havada değil mi böyle kollardan tutun.
Evet. Aynen buradayım. <laughs> Buradayım diyor yani. <laughs> Anladın mı? Sıkıntı yapmayın, geldim buradayım. Herhalde fotoğraf yani, eğer o benimse fotoğraf.
<laughs> Güzel. Büyük trajedi o ya. Büyük trajedi.
Evet.
<laughs> Abi ilk flört fiyaskonu bizimle paylaşmak ister misin?
Flörtüm benim çok eskiye
<laughs>
<laughs> dayanır. Abi eğer herhalde sizin de vardır ya ilkokulda falan flört macera.
Var var. Olmaz olur mu ya?
Tabii canım, ilkokul yani bu böyle.
Full o hikayelerle dolu. Ben benimkini anlatayım istiyorsan.
E, evet anlat.
<laughs> Abi şimdi kendimce mektup yazacağım ona.
Ben de
Tamam mı?
evet.
Böyle işte yazdım falan. Gizli olacak ama bu arada. Böyle planım şey. Böyle işte defterin arasında falan sıkıştırmak. Mektubu falan. Neyse yazdım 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 abi. Sonra da adımı yazmadım ama altına imza attım. <laughs> Ve sınıfta da imza atan 2-3 kişiden biriyim yani böyle şey yapan. Neyse kız buldu abi mektubu. Götürdü öğretmene verdi. Öğretmen şöyle baktı. Anıl gel yavrum dedi. <laughs>
<laughs>
Benim ilk fiyaskom böyleydi.
Kötüymüş abi seninki, herkes öğrenmiş.
<laughs>
İlkokul abi. <clears throat> Bir tane o zaman böyle flörtüm var. Abi ya ikinci sınıf falan olması lazım. O zamanlar böyle bir bahçeli evlerde bir iki katlı böyle bir kırtasiye hediyelik eşya satan böyle bir yer. Ondan sonra bana gitmişiz, bir şey alacağız yani. İşte ya defter alacağız ya bilmem ne yani, böyle kırtasiye alışverişi. Abi o zamanlar yanlış hatırlamıyorum galiba ya. Trufi kartlarını hatırlıyor musun? Trufi böyle, yanlış mı hatırlıyorum aslında?
Neydi o?
Böyle Trufi diye bir karakter vardı böyle şu kadar. Kapaklı açılıyordu, içinde yazılar yazıyordu ya.
Ben onu hatırlamıyorum.
Bak onu bakalım sonra böyle bir pencere olarak şuraya koyarsın belki <laughs> Trufi kartı.
<laughs>
Öyle ben yanlış hatırlıyor olabilirim abi adını.
Ben hatırlamıyorum. Devam. Evet, hikayeye getirin.
Ondan sonra ve öyle bir kart aldım. Babam dedi ki bu ne? Ondan sonra işte baba bunu da alalım falan. Oğlum bu ne falan. Ya işte bir şey. Abi kartın içinde unutma sen benimsin yazıyor. <laughs>
<laughs> Sahiplenen erkek.
Bu ne abi, sen ikinci sınıfsın. <laughs> Sen düz çizmeyi yeni öğrendin abi. Sonra ben böyle yağmurlu bir servis akşamı o servisine biniyor gidiyor.
<laughs>
Ben servisini kıza verdim falan. Ondan sonra rezillikti yani abi. Bence fiyaskoydu bu ya. Yani ikinci sınıf bir arkadaşına unutma sen benimsin, sen kimsin ya. Rezillikti yani. Abi, annem o karta bakmıştı falan. Anladın mı oğlum sen bunu ne yapacaksın falan. <laughs> Neyse abi fiyasko.
Ama güzelmiş abi. Teşekkür ederiz bunu bizimle paylaştığın için.
Evet. Evet.
<laughs> Abi yeryüzünde tek bir yeri koruma altına alma hakkın var. Nereyi seçersin?
<laughs> Annemin evini abi.
<laughs> Niye?
<laughs> Abi korona var, kadını korumam lazım. Bir şey de yapamıyorum.
Güzel. Bir sonraki sorum. Gelecekten tek bir bilgi alma hakkın var abi. Atıyorum 100 yıl öteden biri geldi. Karşılaştınız ve bir soru hakkın var. Ne sorarsın ona?
Neler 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 sorarım yani de.
<laughs>
Yok yok, korona düşünmeyeceğim. 100 yıl sonra, 100 yıl sonra.
Tamam, 100 yıl, 200 yıl. Bayağı gelecekten bir adam geldi.
Ya bu şaka bir ya, bu dünya düzeni acaba istediğimiz gibi oldu mu diye sormak isterim yani.
İstediğimiz gibi derken ama bir düzen belirtmen lazım şimdi. Ne istiyorsun mesela dünya düzeni için?
<clears throat> Valla böyle barış dolu falan gibi şey olmazsa yani, öyle romantik olmazsa
Zannetmiyorum, evet.
olmaz mı diyorsun?
Olmaz gibi geliyor bana abi. Bilmiyorum. Bu zamana kadar olmamış. Yani bundan sonra da olur mu?
Kapitalizm yıkılır mı abi?
Yıkılır ama daha kötüsü gelir.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Bence öyle olur yani. Gelen gideni aratır biliyorsun ki.
Tam bu soruyu Allah kahretsin, benim moralimi bozdu.
Bu soruyu pas geçiyorum abi.
<laughs> Tamamdır. O zaman daha kötü bir soru sorayım mı?
Niye ya? Anıl <laughs> ekranı sallayacağım. Eşit özgür bir dünya yok. Tamam. Tamam Anıl.
Yani biz yine umalım tabii ki. Ummakta bir problem yok.
Evet.
İnşallah olur.
Evet.
Ama sen görmezsin abi onu. <laughs>
Yani abi.
O zaman daha berbat bir soruyla geliyorum şimdi.
Gel abi gel.
Bir sonraki Cumhurbaşkanlığına aday olacak olsan.
Evet.
İlk vaadin ne olur? Hadi bakalım. Seni özgürlükçü, seni eşitlikçi adam. Görelim bakalım ilk vaadi ne olacak?
Ekranı şöyle kapatıyorum. <laughs>
<laughs>
O arada söylüyorum. Abi birkaç başlık aklıma geliyor.
Evet, dinliyoruz. Hazırız.
<clears throat> İlk vaadimi söylüyorum. Bence bu çok önemli. Eşit, parasız, bilimsel eğitim abi.
Çok iyi. Valla aşırı ihtiyacımız olan.
Herkese eşit, parasız ve bilimsel eğitim abi. Bunu şu an ilk bunu yapmak şart. Çünkü bugün yani görüyoruz abi bilim yani aynen abi.
Herkese lazım değil mi? <laughs>
Bilim herkese lazım abi. Yani analitik düşünme, bilim, ondan sonra sorgulamak, üretmek, araştırmak, geliştirmek. O yüzden net net geleceği yani gelsem ilk hemen eğitim sistemini bu hallaç pamuğuna çevrilmiş eğitim sistemini böyle değiştirmek isterim abi.
Abi <laughs> oyumuz sana ya.
Yani vaadim bu oldu.
Yürü be.
<laughs> Ama kazanamam falan.
<laughs>
<laughs>
Abi devam ediyorum. Bugüne kadar duyduğun en kolpa motivasyon cümlesi abi. Bizim setlerde bolca olur. <laughs>
Ne mesela örnek ver abi.
Çok güzeldi, harikaydı, çok iyiydi falan.
Ha, ha mesela deyince aklıma şey geliyor.
Ama safety, bir tane de safe alalım vardır ya mesela.
Abi, aynen. Çok güzel oldu abi daha. Şey oluyor sen böyle çok güzel deyince abi emeğinize sağlık. <laughs>
<laughs>
Abi biri sadece emeğinize sağlık diyorsa <laughs> anla ki abi böyle şey hemen konuyu kapatalım. Bir de şey var ya böyle aslında tartışmalarda biri üzerinden arkadaşın seni motive ederken şey der ya o kim ya?
Değil mi? Öbürünü söyle.
<laughs> O kim ya?
<laughs> Aa, o kim ya?
O kim abi? Kim abi? <laughs> Yani böyle kendini böyle bir saniyelik iyi hissedersin ya. Aynen o kim ya? <laughs> Ama boş bir sorudur abi bu anladın mı ya?
Bu güzelmiş. Bunu ilk kez duydum, çok iyi.
Evet, evet ya. Bilmem ne bilmem ne sana öyle mi yaptı? Anıl o kim ya?
<laughs> O kim abi? Sen neyi dert ediyorsun ya?
<laughs> Aynen.
<laughs> Olmazsa yaşayamam dediğim bir şey var mı?
Olmazsa yaşarım.
Yoksa ben her koşula adapte olurum arkadaş, bana koymaz mı?
Yani çok da zor bir soru ya. Olmazsa yaşayamam. Şimdi sevdiklerini düşünüyorsun, mesleğini düşünüyorsun ilk etapta. Yani koşullara bağlı. İnsanlar haksızlık etmek istemiyorum. Yani insanlar mesleğini kaybediyor, yaşıyor, sevdiklerini.
Evet.
Abi olmazsa yaşayamam. <laughs> Sana güzel bir cevap vereyim abi. Abi nefesim ya. <laughs> Aynen mantıken abi.
<laughs> Mantıken değil mi? <laughs> Yine öksürdüm.
Nefesim.
Allah kahretsin.
Olma. Abi dur. <laughs> Suratıma suratıma. <laughs> Abi bu soru insanoğlu abi bir türlü yaşamda kalma içgüdüsüyle yaşıyor yani.
Evet.
O yüzden yani dünya tarihinde de herkes yani abi, <clears throat> adam yani kamplardan çıktı ve vesaire yaşadı yani. O yüzden insanlar adam demeyeyim böyle bir şey olur. Nefesim abi, nefesim olmazsa yaşayamam abi.
Evet.
Çok sana net, <laughs> rasyonel bir cevap vereyim.
Net. Kimsenin itiraz edemeyeceği bir cevap oldu.
Aynen. Kimse bunun üzerine yorum yapamaz. Öpüyorum abi.
<laughs> Abi en sevdiğin atasözü, özdeyiş veya böyle sürekli kullandığın quotation'lar olur ya, böyle kalıp cümleler. Var mı öyle bir şey?
Aklıma gelen Büchner'in, yani bunu genel başka bir yerlerde de söyledim galiba da Büchner'in abi Woyzeck oyununda bir laf geçiyor, laf. Bir replik var. Uçurum gibidir insanın içi, fazla bakarsan başın döner.
Vay.
Evet.
Güzel. <laughs> Burada kapatıyoruz programı. Bam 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 deyip bitiyor.
Evet. Güzel, güzel bir cümledir abi ya.
<laughs> Keşke bunu daha önce öğrenseydim dediğim bir şey var mı? Yani bunu 10 yıl önce öğrenmiş olsaydım şu an hayatım bambaşka olurdu dediğim bir şey var mı?
<clears throat> Bambaşka olur muydu bilmem ama yakın zamanda Özcan Alper'in çektiği film için bağlama öğrenmeye başladım.
Ne?
Evet, filmde de çalıyorum. Ki yani daha önce öğrenseydim güzel olabilirdi yani. Yani şimdi zaten eve kapanmasaydık devam da edecektik ama derslere güzel olabilirdi. Aklıma bağlama geldi ya.
<laughs> Ben de biraz beceriksizim enstrüman konusunda. <laughs> Ya da tembel de olabilirim.
Keşke evet bilemiyorum abi. Aklıma şu an için bu geldi.
<coughs> Evinde yangın çıksa Allah korusun. İlk çıkaracağın şey ne olur evden? Lan buna bir şey olmasın dediğim bir şey var mı?
Buna bir şey olmasın. Her şeyi feda, neyi feda etmem ya?
Tamam, onlar gitti. <laughs> Abi izin verirsen ben bir evi yakacağım bir <laughs> 30 saniye kadar.
<laughs>
Kapıdan başlatacağım ben yangını. Mutfağa geç. <laughs> Hol falan, tamam, müzik, onlar bunlar, kitaplık. Abi bilgisayarı alırdım ya. Bilgisayarımı alırdım herhalde. Ya bilgisayardan değil.
Niye ya?
Ne bileyim içindekilerden ama içindekileri de yedekleyebilirsin tabii falan.
İçindekilerden.
Yani şu an son yazdık <laughs> şeyleri yedeklemediğimi düşündüm. Rezillik.
<laughs> Evet, programın hemen sonrasında gidip bir save olacak.
Aynen. Yani ne bileyim aklım hani yani diğer her şey yerine getirilebilir gibi düşünüyor.
<laughs>
Pasaport falan.
Evet abi, o en rasyonel cevap yine bir nefes gibi. Kimlik ve pasaportu yanına almak.
Aynen. Bilemedim abi ya. Onları alabilirdim herhalde. Yani şu obje bunu kaybedersem diyebileceğim. Ha bir tane şu an aklıma geldi abi.
Nedir?
Bir tane çok eskiden yani lise zamanında bir arkadaşımın yazdığı bir mektup var abi. Onu almak isterdim. Evet. Ömrümün sonuna kadar kalsın isterdim.
Güzel. Son zamanlarda bak yine benzer bir soru aslında. Öğrendiğin en faydalı bilgi nedir abi?
<laughs>
Bağlama dışında. Bağlamayı bilgi saymadım.
El yıkamak, evde kalmak, egzersiz yapmak.
<laughs>
Abi sürekli kafa buradaymış. Son zamanlarda <clears throat> en faydalı bilgi. Vejetaryenim abi ben.
Aa, bunu bilmiyordum.
Evet. Evet, 2,5 yıldır vejetaryenim. Ama son zamanlar derken çok kısa bir zaman diliminden bahsediyorsun sen muhtemelen. O aklıma gelmediği için.
Yo, o da olur.
Yani hayatımın 2,5 yılı az bir zaman dilimi çünkü hayatım için. Ondan sonra 32 yaşındayım. Gerçekten iyi geldi. Gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Bence şu an yaşadığımız bütün bu olaylar, bütün bu sıkıntılarda da yani doğa için, sağlığımız için vesaire, hayvan hakları ve yaşam için vejeteryanlığın gerçekten önemli bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Umarım böyle de devam eder.
Kapı çaldı abi.
Gene.
O zaman tam şu anda bak tam şu anda bir de özellikle <laughs> internet erişiminden yok.
Evet.
Nasıl sorulur lan bu soru? Tam şu anda internet diye bir şey yok abi. Bitti gitti. Çektiler fişini. Ne yaparsın?
Çektiler mi, çekecekler mi?
Çektiler. Boom.
Çekecek. Ah siktir. <laughs>
<laughs>
Hiçbir şey yapmazdım ya.
Ha, baya normal devam ederdin yani.
Evet. Yani şey
WhatsApp yok abi. WhatsApp yok. Anladın mı? <laughs> SMS atacaksın tekrar.
Abi bir dakika dur, bunu idrak etmem <laughs> lazım falan. Yok abi, kesinlikle iyi gelirdi.
İyi gelirdi. Vay, iddialı.
Evet. Evet.
<laughs> Günün en sevdiğin vakti abi.
Sabah abi. Sabah vakti.
Erken uyananlardan mısın?
Evet. Aslında <clears throat> belli bir zamandır erken uyanıyorum yani. Ve seviyorum günü yaşamayı. Şimdi özellikle bu karantinada daha oturdu yani. Ama böyle gün doğumu vesaire çok sevdiğim bir zaman. Ya yazın da tabii ki gün batımı da.
<laughs>
Ama şimdi gün doğumunu çok seviyorum.
Güzel. Sabah uyanabilen insanlara bazen imreniyorum arkadaşlar.
Evet, evet.
Bende yok abi o. Yani aynen hiç olmadı.
Öyle mi? Bir de yani beni şey yapıyor abi. Mesela daha verimli kalkıyorum. Üretken.
Ben de çok özeniyorum. Vallahi vallahi özeniyorum yani. Yok. Ben yani çocukken de gidip ilk 4 ders uyurdum falan yani sınıfta.
<laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Şöyle şey bir hareketim var böyle montu çıkarırsın böyle kolla sararsın şu şekilde. Puf deyip kafayı koyar yani ilk 4 <laughs> ilk 4 ders.
Evet. <laughs> Aynen. Ben de eskiden abi çok çok zordu yani. Sonra zamanla böyle bir şey gelişti. Belki de çok erken kalktım. İş için de öyle kalkıyoruz ve sonra herhalde oturdu yani, ne bileyim.
Beni bir tek askerde kaldırabildiler abi. O da yani
Gerçekten bedelli mi yaptın?
yok 6 ay kısa dönem yaptım ama güzeldi.
6 ay. Eyvallah.
Yani türlü türlü uyandırma şekliyle tanıştım sağ olsunlar.
Eyvallah.
<laughs> Abi bir emeklilik planın var mı? Ya da yani <laughs>
Yok abi. <laughs> Hiç sordurmuyor değil mi soru? <laughs> Yok abi, çünkü şu an bir emeklilik halindeyiz.
<laughs>
Yani sabah ne yiyelim, sabah kahvaltı, akşam yemeğini konuşmak falan gibi.
Değil mi?
Şu an abi bir emeklilik planım yok.
Ben liste yapmayı falan planlıyorum abi. Haftalık böyle şunları yaparız, bunları pişiririz bari falan filan. Çünkü o an düşünmek aşırı zormuş gerçekten.
Evet evet, tabii tabii.
Lan ne yiyeceğiz şimdi, ne yapacağız, ne olacak falan.
Aynen gerçekten yani. Böyle ay öğlen ne yiyeceğiz şimdi ya falan. <laughs>
Değil mi? Markete gitmeye de korkuyorum şimdi bir yandan.
Evet, evet aynen.
Falan filan. Abi çok teşekkürler vallahi ya.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> İlk online denememizin sonuna geldik arkadaşlar.
Eyvallah.
<laughs> Vallahi çok keyifliydi.
Evet, ben teşekkür ederim ya. Ne bileyim, böyle bir evde bir keyif oldu.
Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Değil mi? Bak bir şey kattım.
<laughs> Aynen.
Karantina rutinine bir değişiklik kattım.
Aynen bir enerji oldu. Bir insan.
<laughs> İnsan gördüm.
<laughs> Aynen, bir başka bir şey falan. Ben teşekkür ederim. Ya keyifliydi Anıl, sağ ol.
Vallahi çok teşekkürler.
Evet.
Karantinasız günlerde sokakta görüşmek, karşılaşmak üzere.
Görüşmek üzere. Yine Moda'da karşılaşıp böyle ne haber abi, senden ne haber abi demek üzere.
Çok teşekkürler. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, böylelikle sosyal mesafeye saygılı ilk meydanı boş bulduk bölümümüzün de sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşmek üzere.